Tabii.
Başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
Bahtınız açık olsun.
Amin.
Sabrımız artık yeter. Merde meydan konuşur. Hışm ile kından
Konya halkına müteşekkiriz. Vefa borcumuz var. Kendilerine bu açılış vesilesiyle, bu programlarımız vesilesiyle bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve Milli Görüş Harekatı'nın ortaya koyduğu bu hizmetlerden, bu sevaplardan, bu hayırlı işlerden Konya'nın da pay sahibi olduğunu bir kez daha ifade ediyorum.
Hakka teslim olmuşuz. Cezbe-i yezdan ile kükreyen her narada Şah-ı Merdan.